Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi hediye kutusunda bir parlaklık gördüm. Belki araba araba çıkar diye bir kayıt açtım. Bir de bir tane araba aldık şöyle Skyline yedi yüz yirmi beş H P, bayağı sağlam, bayağı güçlü bir araba. Egzozundan alev alev atıyor, ateş atıyor. Onunla da drift atacağız şimdi. Ama ilk önce sandığımızı açalım. Belki araba araba çıkar. Ona bir bakacağız. Hadi bismillah. Araba falan çıkmadı. on bin C R verdi. altmış iki bin lira paramız oldu. Şimdi şey yapacağız. Bu arabayla drift atacağız. Bu arabayı size göstereceğim. Egzozunu görüyorsunuz zaten. Bayağı güzel gözüküyor. Hatta egzozunu size daha yakın göstereyim. Böyle renkli bir egzozu var. Yanmış gibi, böyle çok garip bir şey. Neyse hadi girelim. Arkadaşlar bu arada, e, ben videoyu çekmeden önce bu arabayla biraz oynadım. Böyle birazcık bir oynayayım dedim. Ya ufaktan bir hızlı gidiyor. Çok az, tamam mı? Şimdi onu size göreceğiniz. Çok az hızlı gidiyor. Bir saniye. Yolu uzatalım diye buradan döndüm de. Son hızımızı görün diye. Ay son hızını, arabanın son hızını görün diye. Tamam hadi. Ne oldu? Tamam, sorun yok. Şöyle kalkarsak. Okey. Araba bayağı bir hızlı ya. Son hızımız üç yüz yetmiş dört gördük. Bir de drift drift atalım belki. Ben tam haritayı gezmedim de. Daha drift atmaya da çalışmadım bu arabayla. Daha ilk defa drift atacağım. Ya bu arabayla öyle. Yok, arabayla hiç drift atılmıyor. Ben bunu hız odaklı yaptım da. O yüzden. Yok, yok, arabayı toparlayamıyorum. Çok garip ama üç yüz altmış atılır bununla. Attım. Yok yok, yerinde durmuyor araba.
Bir de başka bir yere girelim. Orada bir drift atmaya çalışalım bu ar- çalışalım bu arabayla. Uçak pistine gireceğim. Orada merdivenlerden falan tırmanırız. Tekerler silik olduğundan dolayı pek araba kaymıyor. Bu arada egzoz şöyle ateş atıyor. Onu da göstereyim. Şöyle nasıl gösteririz iyi. Şu, şu iyi, şu iyi. Şöyle. Ben bunu böyle manuel alsam daha da güzel olacak. Arabanın sesi biraz kötü. Bakalım drift nasıl atılıyor. Drift çok hızlı atılıyor. Birinci vites yüz yirmi falan akıyorsun yani. Bakalım merdivenlerden kaçta çıkacağız, onu çok merak ediyorum. S iki binde de çıkmıştık buraya. S iki binde yirmi ile otuzda falan. Ama ben çok el freni basıyorum o yüzden. Bakın basmayayım. Kaza yaparım büyük ihtimalle de. Yok yok. Yok, yapacağım. Yapacağımı anladım da el frenini çektim. Bu arada şunun sesini birazcık kısayım. Benim sesim anlaşılmıyor sonra videoda. Aynen böyle iyi. Bir saniye, şu arabayı şuradan çıkartayım. Çok güzel bir yer var. Oraya götür oraya götüreceğim sizi. Orayı görün. Orada da bir drift atalım. Sonra videoyu sonlandırırız. Güzel drift atıyor ama. otuzu gördük galiba ya, en yüksek hızımız burada. Vay maşallah.
Ay maşallah.
Şöyle bir üç yüz altmış gelir mi? Vallahi gel-, gelir gelir. Çok güzel attım bu arada. Ha, güzel olmadı da oldu işte. Şurada bir üç yüz altmış daha. Bak bu arada çok güzel drift atıyorum, biliyorsunuz mu? Ya nazar değdirdim ya. Nazar değdirmeseydim. Şimdi bak burayı ben burayı bak konuşamıyorum. Ben burayı çok seviyorum. Burası çok güzel drift atmalık mekan tam. Şimdi şurada driftimizi atalım.
Bir de ben burada hızlı drift atarım ha. Buranın yolu geniş de biraz. İnşallah hızlı atarım ya. Oo. Bir, ha, evet biraz hızlı gidiyoruz. Evet biraz, biraz, biraz fazla hızlı gidiyoruz. Çarptım. Çaktırmayın. İkiye atsam ne olur? üçe atsam. Bu arada çok güzel indim. Ya bir kere çarp, telefon kasıyor bu arada bazen. Neyse zaten kaza yaptım. Kaza değil de drift'i yanlış attım. Araba geri, ya şey yanlış yöne döndü. Şöyle döneyim şunun yanına. Kapak fotoğrafı falan da çıksın. Şurada fotoğraf çekerim. Videoyu öyle sonlandıralım. Evet yalnız. Heh. Şöyle yaparsak. Neyse neyse. Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşmek üzere.